Ne yaptınız? Sildiniz mi videoyu?
İzin vermiyor ki.
Ne demek izin vermiyor? Rüzgar. İtiraz istemiyorum, o video silinecek.
Anne silmeyeceğim.
Ver şunu.
Anne.
Rüzgar saçmalama, kendini tehlikeye atıyorsun oğlum. İzin verir miyim? Gel.
Anne bırak beni.
Verir misin?
Anne lütfen bırak. O it babamı çarptı, öldürdü. Ne yapayım ben, elimi kolumu bağlayıp oturayım mı?
Bak ne güzel söyledin kendi ağzınla. İt diyorsun oğlum, anlamıyor musun işte? İt bu. Yani babana bunu yapan bu it yakalanacağını anladığında sana ne yapar? Hiç düşünemiyor musun sen? Kafan çalışmıyor mu senin? Bu kadar derdin arasında bir de seninle mi uğraşacağım ya? Videolarınızla mı uğraşacağım sizin?
Bu kadar derdim arasında ne demek? Benim babamın ölümünden daha büyük bir derdim mi var anne senin? Söyle biz de bilelim ya.
Handan, Handan çocuk haklı. Söyle de biz de bilelim derdin ne? Bir afra bir tafra yüzü ilk günden çıkarmalar. Ne oluyor kızım?
Babaanne, şu an hiç sırası değil, rica ediyorum. Rüzgar sen de siliyorsun şu videoyu. Bak annem haklı, hadi.
Haklı mı? Ya annem bir damla gözyaşı dökmedi. Bizim içimiz dışımıza çıktı. Annemden bir damla gözyaşı akmadı ya.
Kes sesini Rüzgar.
Anne, yüzüğü niye çıkardın?
Rüzgar. Nasıl kıyabildin bize? Nasıl yaptın Celal? Bu rezilliği bize nasıl yakıştı?
Yok değil mi cevabın? Ama soru sormaya geldiğinde senden iyisi yok.
Rüzgar sus dedim artık.
Susmayacağım abla. Ne olacak sustum da eski halimize mi döneceğiz?
Annemden özür diliyorsun. Hem de şu an hemen.
Ya dilemeyeceğim. Hiç mi üzülmedin anne? Hiç mi için acımadı ya? Sen babamın bir damla gözyaşını fazla gördün. Ay!
Yeter! Yeter, susun artık ya. İlk günden şu geldiğiniz hale bakın. Babamın toprağı soğumadı daha. Yeter. Kendinize gelin yeter.
Rüzgar. Oğlum gel.
Bulacağım ben adamı.
Rüzgar.
Bulacağım o şerefsizi, biliyorsunuz değil mi?
Buraya gel kurban olurum. Rüzgar lütfen.